Erzurum'da şüpheli olarak durdurulan aracın bagajından uyuşturucu madde bulundu. Operasyonun kahramanı ise yine Hera oldu. Narkotik köpek Hera zehir tacirlerine yine geçit vermedi. Erzurum Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ve İstihbarat Şube Müdürlüğü görevlilerince şüphe üzerine durdurulan bir araçta arama yapıldı. Narkotik köpeği Hera ile yapılan aramada aracın bagajında saklanan on dört kilo elli gram metamfetamin maddesi ele geçirildi. Olayla ilgili yirmi altı ve yirmi sekiz yaşındaki iki şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderildi. Başka bir operasyondaysa bir kilo yüz altmış altı gram metamfetamin maddesi üç bin üç yüz yirmi beş T L ve üç yüz dolar ele geçirildi. Olayla ilgili altmış iki yaşındaki şahıs tutuklanarak cezaevine gönderildi. Emniyet Müdürlüğü'nden operasyona ilişkin yapılan açıklamada uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanımı, satışı ve nakli ile ilgili mücadelemiz kararlılıkla sürdürülecektir denildi.